Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni görevinizde başarılar diliyorum. Buyurun, buyurun.
Teşekkürler.
Şöyle bak bakayım bir. Ha. Buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun, koltuk sizin. Öncelikle yeni görevinizde başarılar diliyorum. Serdivan halkına hizmet etmek için almış olduğunuz bu görev hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Sayın Başkanım, buyurun. Şu anda siz Serdivan Belediye Başkanısınız. Ne düşünüyorsunuz?
İlk önce Serdivan'a teşekkür ediyorum oylar için.
Evet.
Onlara karşılık olarak güzel bir hizmet lazım.
Evet.
Onu da o hizmet gereğini de yerine getireceğim.
İnşallah.
Halka iyi bir hizmet vereceğime söz veriyorum ilk. Sonra halkın isteklerini yerine getireceğime, halkın uygun olan isteklerini geri çevirmeyeceğime söz veriyorum.
Aferin başkanım. Hayırlı olsun.
Serdivan'da, yani Serdivan Sakarya gibi gelişmiş. Neredeyse Sakarya ile boy ölçüşecek durumda. O kadar gelişmiş. Hatta bakınca Adapazarı, Geyve Akyazı pek çok ilçeyi geçiyor gelişme konusunda. Sapanca'ya kıyısı var. Okul desek üniversite burada.
Evet.
Hastane desek dolu. Yani sosyal tesis desek Göl Park var. Sky Park var. Öyle. Sapanca Gölü'ne kıyısı var.
Evet.
Öyle yani. Sakarya'nın en gelişmiş ilçesi. Bu ilçeye iyi bir hizmet lazım. Onu da yerine getireceğim.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz bize.
Teşekkürler. Serdivan'da şimdi cami desek hemen buranın yanında bile cami var şurada. Her yerde var.
Yolumuz var, altyapımız var, parklarımız var.
Evet.
Daha büyüklerini yapacağız inşallah.
Sonra onları da geliştireceğiz.
İnşallah.
Önümüzdeki 5 senede. Öyle mesela bina desek, mağaza desek onlar da çok fazla var.
Ticaret merkezlerimiz fazla.
Evet, alışveriş merkezi desek hemen arkada Serdivan AVM var.
Öyle Serdivan yani bu yönden çok gelişmiş bir ilçe. Zenginlik yönden okul konusunda çok zengin. Hastane konusunda çok zengin. Polis karakolu desek neredeyse her yerde var. Hem sonra vagon fabrikası bu ilçede. Her şey neredeyse bu ilçede. Sakarya'nın büyük bir kısmı.
İlk talimatınız ne olacak Sayın Başkanım?
İlk talimatım. Bir düşüneyim ben onu. Düşündükten sonra söylerim. İlk talimat Serdivan'a uygun bir alana bisiklet şeyi parkuru.
Peki Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Size de başarılar.
Ha. <laughs> Gel bakayım. Ha? Al bakayım çiçeğini. Al çiçeğini. Ha, şöyle tut, şöyle tut, şöyle. Ha. Şimdi buyurun Sayın Başkanım. Buyurun koltuğa. Evet. Evet Sayın Başkanım. Nasılsınız?
İyiyim.
Şu anda belediye başkanısınız. Otur. Bak şimdi burada. Burada şimdi vatandaş seni belediye başkanı seçti. Nasıl buluyorsun belediye başkanlığını?
Hmm,
Çocuklar için ne yapacaksın?
hmm. Ben sadece
Ne yapmak istiyorsun çocuklar için?
her yere park yaparlar. Ben sadece çocukların mutlu olmasını istiyorum. Her gülücükle sevdirmelerini istiyorum kendisi. Bir de her yerde park olsun istiyorum.
Çocuklar oynasınlar istiyorsun.
Hı hı.
Çocuklar mutlu olsun istiyorsun. Aferin başkanım.
Bir de herkes huzurlu olsun istiyorum, bu kadar.
Yani mutlu olalım diyorsun. Sevelim diyorsun. Sevilelim diyorsun. Sayın Başkanım, sevgi üzerine bir anlayış ortaya koyuyorsunuz. Tamam. O zaman bir ikramda bulun. Bak burada vatandaşlar gelmiş. Hayırlı olsuna gelmişler. Tebriğe gelmişler.
O zaman herkes burada olsaydı Arkasına yaslanırdı. Neden yaslanmıyorlar bunlar?
Hadi yaslanın siz de arkaya bakayım. <laughs> Doğru söylüyor. Bak yaslan.
Emanet oturuyor.
<laughs> Tamam. Bak herkes arkaya yaslanmış. Serdivan Belediyesi'ndeki ilk bayan belediye başkanısınız. Bu bir ilk. Sizden başka hiç bayan belediye başkanı olmadı. Bu nasıl bir duygu? Mutlu musunuz? Yok, kameraya söyle.
Mutluyum.
İlk defa seçiliyorsunuz.
Hiçbir zaman böyle bir şey görmemiştim.
Serdivan da görmedi böyle bir şeyi. İlk bayan belediye başkanı.
Parkları nereye yapacaksınız?
Nereye yapacağımı bilmiyorum.
Parkları boş alanlara yapacağız. Değil mi? Plan yapan arkadaşlara söyleyeceğiz. Bütün boş alanlara ama böyle biraz ciddi duralım. Biraz parkları talimat veriyorsun. Hemen talimatını ver. Bütün boş alanlara park yapın diye talimatlarını ver.
Tamam.
Emir ver.
Şimdi başkanım ikram etsin herkese birer tane çikolata.
Ay.
Dur, dur. Herkese ikram et bakayım.
Hadi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Dur şuradan geçeyim.
Babandan da
Teşekkür.
Eş başkanına ikram ettim.
Hı?
Babaya da ver, babaya da ver. O da
Babaya bak, baba, amcaya da ver,
Vereceğim.
öbür amcaya.
amcaya. Buraya.
Teşekkür ederiz başkanım.
Babam görünmüyor ki bizden.
Başlayacak.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olasınız. Buyurun. Hayırlı olsun efendim. Buyurun. Buyurun. Buyurun şöyle koltuğunuza oturun. Geç otur, alttan geç.
Bugün başlansın.
Evet Sayın Başkanım hoş geldiniz. Yeni göreviniz hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Buyurun söz sizin. Şu anda Serdivan Belediye Başkanı olarak yeni seçildiniz. Görevinizi devraldınız. Görevinizde başarılar diliyoruz. Şimdi siz duygularınızı ifade edin efendim. Buyurun. Şimdi seçildiniz, ne söz veriyorsunuz? Vatandaş sizden bir şey bekliyor. Ne yapacaksınız?
Bir sürü çocuklara park yapacağım, yolları düzelttireceğim. Çöpçü kamyonlarını daha sık gelmesini isteyeceğim.
Tamam.
Geldiklerinde zile basacaklar, çöpleri varsa alsınlar.
Bireysel temizliğe başlayacaksınız. Parkları çoğaltacaksınız.
Bir sürü çimenlik alan yapacağım. Ağaç dikeceğim. Belediye evet.
Yeşile önem veriyorsunuz. Yeşillendirmek istiyorsunuz. Evet.
Bir sürü orman yaptıracağım.
Tamam.
Burayı da çok daha güzel yapacağım.
Nasıl yapacaksın burayı daha güzel? Neyle?
Ben daha da büyütebilirim.
Büyütmek istiyorsun.
Büyük, daha da büyük olacak.
Eyvallah, eyvallah. Hayırlı olsun Sayın Başkan. Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Bir ikramınız var mı? Bak vatandaş bekliyor da vatandaşa bir ikramınız var mı?
Çay kahve ne içersiniz?
Ben su alabilirim.
Su getirir misiniz?
Diğerlerine sorma zaman. Bak orada başkanımız var.
Siz ne içersiniz?
Çay.
Çay, bir de çay.
Başkanımız var.
Siz?
Ben hiçbir şey almayayım. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam. O zaman çay ve su. Şu çikolatayı şimdi ikram et bak gelen misafirlere. Gel şimdi. Gel. Şöyle ikram et bakayım misafirlere.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun başkanlığınız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Teyzeme de var.
He? Tamam. Tamam. Evet. Sayın Başkan, başarılar diliyorum.
Tamam.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.